Evet, Oyun Zamanı T R'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Eren. E, bugünkü mod tanıtımımızda arkadaşlar Portal Gun modunu tanıtıyorum. E, ilk önce Gravity Gun'a bakalım. Gravity Gun'da ilk önce gördüğünüz gibi, ha, bu arada bunların tekstürleri yok şu an. Sadece şu anlık yok. İlk turret'ı tanıtalım. Tekstürlerini koymadığım için daha. Ee, yani o yüzden olmuyor. Sanırım bunlar bu heh, bu turret neymiş? Evet. Tamam. Şimdi bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Tamam. Şimdi Gravity Gun şöyle çalışıyor. Bir kez tıklıyoruz ve yani e, böyle yapınca bunlar ölmüyor muydu? Ölüyordu. Şunu koruma yapalım. Tamam. Evet, gördüğünüz üzere bize saldırıyor bu. Kolları falan açılmış. Diğer hiçbirinden açık değil. Drop dediğimizde bırakıyor. Shot dediğimizde bayağı bir ileriye atıyor. Bakalım örümceği atacak mı? Evet, örümcekte de işe yarıyor. Wow. Çok kötü fırlattı be. Çok kötü ileri, çok iyi ileri fırlattı. İşte çok kötü derken yani çok fazla fırlattı anlamında arkadaşlar. Bunun, bu şey bloklar için geçerli değil. Alamadım. Hı. Allah. Pot. Ne oldu zombi domuz adamcığım? Saldırmasın. Şimdi ben şunu alayım. Sen de gel bakayım. <laughs> Bu arada vurarak da öldürebiliyorsunuz. Boom. Şarj azaldı telefonumun.
Eğer böyle atarsanız zaten direktman ölecektir ya da havada duruyor. Ki öldü. Tamam. Şimdi Gravity Gun'ları tanıtmaya başlayayım arkadaşlar. Ee, bir dakika. Hı, tamam. Ee, Portal Gun Portal Gun Wood. Stone, Wood ve Stone diyor. Ne, ne işe yarıyor sen? Ha doğru. Tek şunu açıp geleyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Ee, nasıl desem. Arkadaşlar şimdi hangi introyu daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen. Ben şimdi bu videoyu yeni yaptığımız yeni yaptığım introyu koyacağım. Bu intromu yoksa o önceden koyduğum intromu siz yazarsınız. Evet. Şimdi dediğim Portal Gun Wood ve Stone'a gelelim. Evet, birisini buraya açalım. Bir diğerini de şuraya açalım. Evet, atlayalım. Geçtik. Bunun arkadaşlar başka türlü kalkmıyor. Kırıyorsunuz, öyle kalkıyor. Ve elinize geliyor cidden. Çok mantıksız olmuş ama kırmak falan gibi böyle elinize geliyor. Sırada Portal Gun demir. Yani demir Portal Gun. Biri buraya. Bir de şuraya geçsin. Tamam. Ee, şimdi pick demeyelim. Heh. Drop diyelim. Şimdi bunu seçtik. Pardon. Pick drop. Yok. Şimdi artık <laughs> yaratamayacağız bunu. Of. Evet, böyle yaptık. Geçiyoruz. Evet. Hangisi? Heh, Portal Gun da kaldırıyor diye biliyorum ben. Heh, tamam. Drop. Ana. Aslı kaldı. Pıçık pıçık. Öldü. <laughs> Neyse. Piki yaptığınızda böyle geçebiliyorsunuz buralardan. Bu piki açtığınızda bunu bunları kaldırıyorsunuz. Pik kapattığınızda kalkıyor. Dropluyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Bu sefer de kalkmıyor. Tamam. Sırada Portal Gun Gold var. Evet. Aynı görevi görüyorlar zaten. Sonuçta aynı görev. Yani pek farklı bir şey yok. Hatta hiç farklı bir şey yok.
Bunu da buraya atalım. Hop. Yani. Böyle. Allah. Zıp zıp yaparsınız. Olur. Ee, fakat sıradakiler sıradaki tek bir tane var. O da lava. Hiç denemedim bu lavayı. Bence bu bizi yakıyor. Yok, yakmıyor da. Bakalım, pik diyelim. Sen kalk. Drop. Ee, ve de bakalım bunları kaldırıyor mu? Yok. Bu lava ne işe yarıyor ben de çözemedim. Aa, bu sıktığımızda yakıyor acaba. Yakıyor mu? Aynen, bu sıktığımızda yakıyor. Şöyle ben de yararlanayım da. Evet. Bir de Ay'a yollamaya çalışacağım ben şunu normal portal gun'ı. Ee, bir deneyeceğim. Allah. Acaba olur mu? Hemen bir gece yapalım. Umarım olur. Çok <laughs> sevinirim olursa. Portalı kapatacağım ama sonra. Zorunlu kapatmam. Ay nerede? Ha, buradan çıkıyor. Pat. Lan. Lan karıştı al işte. Şuraya koydum ama hadi bakalım. Ana giremiyorum. Nasıl? Pıçık. Pıçık. Ya. Tamam. Atmışım ya da bunu. Aynen. İkisi karışık, farklı ya ikisi de. Puf. Yok, bu gitmez. Puf. Bu da gitmez.
Keşke ok atmasaydı, ışınlanma olsaydı direkt oraya. Anasını satayım, niye olmuyor lan? Allah. Destur. Aa! Aa! Hayır. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bir saniye şu difficulty'yi kapatayım. Ha. Bugünlük bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.